Evet Emmoğlu, hurda piyasasına tekrardan hoş geldin. Bugün bir tane blender sökeceğiz. İçinde neler varmış onları kontrol edeceğiz. Ve içinden ne çıkar arkadaşlar onlara bakacağız. Kaç para hurdası toplar. Onu hep beraber göreceğiz. Lakin videomuza geçmeden önce bunları arkadaşlar ikinci ele satabilirseniz bunların motoru da satılır. Her şey satılabilir. Onu haber söyleyeyim. Bu videomuz Hurdam Ne Kadar Tutar serisi. O yüzden Hurdam Ne Kadar Tutar serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi hep beraber inceleyelim. Şimdi biraz masa karışık. O yüzden kusura bakmayın ama ürün net olarak gözüküyor. Kameranın açısını birkaç kere ayarlamaya çalışıyorum. O yüzden yani net bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Blender'ımız bu. Şuradan şunu ayıracağım. Böyle bir parça şey kısmı var. Bunun mıknatısı tutmuyor. Aynen tutmuyor mıknatıs. Büyük olasılık bu 306 olabilir. Yani kroma gider ama biraz daha fiyatı düşüktür. Şimdi ilk defa söküyorum. Ben de sizle beraber. Normalde keserle falan sökerdim. Şurada iki tane vidasını görüyorum. Başka vidası var mı? Şöyle incelersek yok gibi. Matkabımı alacağım. Matkap girerse matkapla sökmek zaman kazandırır diyordum. Ama ve lakin vidaların yuvası biraz küçükmüş. Yani matkap olmayacak şekilde. Ama tornavidayla da sökebiliriz. <clears throat> Umarım arkadaşlar kanalımızda her zaman olduğu gibi güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Tekrardan söküm videolarına başladık. Uzun bir süredir kırdık parçaladık serisine video çekiyordum arkadaşlar. Onun amacı da şu an ekonomik kriz olduğu için ikinci el parçaların piyasada daha değerli olduğu, o yüzden söktüğüm şeylerdeki ikinci el parçaları ayırıyor idik. Bitmedi tabii ki. Devam edeceğiz kırdık parçaladık serimize. Ama şu anki serimiz Hurdam Ne Kadar Tutar serisi. Buna Hurdam Ne Kadar serisi olduğu için kaç para verdiğimi söylemem gerekiyor. Ama buna bir ücret vermedim. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Ama içinden ne çıkacak hep beraber göreceğiz. Sökebilirsek eğer ki. Kapağı gitti.
İşin uzmanı değilim. O yüzden tam emin de değilim. Bunlar plastik. Burada bir tane 220 ile çalışan motor var ama motor var. Dinamo. Aslında sağlam gözüküyor. Test etmedim. Bakalım şöyle. Bu da plastik. Bunları ayırıyorum. Şuradan kablo kısmından ayıralım. Kablo bize engel olmasın daha fazla. Şöyle. Böyle bir ürün. Şuradan bir kartı var. Bunun çalışmasını sağlayan. Evet, pardon. Kameraya çarptı. Kusura bakmayın. Öyle bir kart. Vallahi ne işe yarar bilmiyorum ama bunun akımını düzenliyor falan vesaire olabilir. Şurada bir tane plastik var. Burada bir tane motor var. Yani bu motorun içinden de çok bakır çıkacağını zannetmiyorum. Normalde ben bu motorları ikinci el olarak satıyorum. Haberiniz olsun. Şurada böyle bir apartı var. Bakın dişleri yenmediyse bunlar da ikinci el olarak gider. Şu an içinden bakır vesaire arıyorum ama bakır bulamadım. Sadece bakır değil de kablosu var. Şöyle bir kablo çıktı. Yani bunu sökülce atsam daha mı karlıydı lan acaba? Yani bu da çok fazla bir şey yapmaz. Şimdi motora bakacağız. Hadi motora bakalım. Sizi yan masaya alıyorum. Evet, diğer masadayız. Şimdi motorumuz bu. Bakın etiket de burada. Product number yazıyor. Bunu şöyle hep beraber göreceğiz. Açık konuşmak gerekirse küçük ev aletleri sökmeye değer malzemeler değildir. Bu arada yaptığınız tüm yorumlar için yorum yapan tüm arkadaşlara olumlu ya da olumsuz eleştiri de olabilir. Eleştiri her zaman açayım arkadaşlar. Kötü söz yazanı direkt engelliyorum. Bunu söyleyeyim. Ve çıkartamıyorum. Şöyle şunu koyarsam. Şu kenarlarda plastikler var. Onları temizlemeye çalışacağım. Pek işe yaramadı.
Mesleğin zor yanlarından bir tanesini yaşıyoruz. Bir daha deneyeceğim. Kanalımızı büyüteceğiz bu arada hep beraber. Daha iyi yerlere geleceğiz. Önce bunu göstereyim. Burada bir tane Endüğü herhalde ismi buydu. Daha önceki yorumlardan okudum. Yani okuduğum yorumlardan bu vardı. Bunların sökümünü arkadaşlar tez zamanda göstereceğim. Ama şu an kalıyor, beklemedesiniz. Şimdi içine bakalım. İçinde de hiçbir şey yok. Mıknatıs var arkadaşlar. İki tane. Yani sağlı ve sollu. Şurada mıknatısı görüyorsunuz. Demek ki ben bu motor sökmeseydim. Yani hem ikinci olarak değerlendirebilirdim. Hem de arkadaşlar ikinci ele değerlendiririm. Hem bunu yedek parçası olarak satardım. Hem de burada mıknatıslı bir yapısı olduğu için bunu elektrik üretmede kullanacak arkadaşlara da yine aynı, yani satabilirdim. Yani satış güzel olurdu. İçinden bir şey yok. Bu demire gider. Bir de şu anki teknolojik aletlerle sökemediğim ama daha sonra sökeceğim. Bunun videosunu çekeceğim. Hazırlayacağım yakında. Çünkü elimde çok var. Bir tane endüğü var. Ve kablosunu tartacağım. Bir de böyle bir kablosu var arkadaşlar. Yani şu an kantara koyduğum zaman da bu kablo 30 gram geliyor. Çok sökmek karlı değildi. Evet. Yorum sizin. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı arkadaşlar ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Selametle.